Esselamu aleyküm kıymetli dostlar. Bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Levlake levlake lema halaktul eflak. Sen olmasaydın, sen olmasaydın alemleri yaratmazdım sözü sahih hadis mi? Tabii ki değil. Bu sözün senedi bile yok. Yani değerlendirmeye bile alamıyoruz. Tamamen uydurma bir ifade. Alimlerin çoğunluğu lafız olarak uydurma, hiçbir senedi yok. Kimin uydurduğu da belli değil. Ama mana olarak doğru diyorlar. Diğer hadisleri, diğer rivayetleri getirerek bu sözün sahih olduğunu iddia ediyorlar. Şimdi rivayetleri metin üzerinden de inceleyelim. Acluni'nin Keşfül Hafasına bakalım. Bu kitap halkın arasında dolaşan rivayetleri topluyor ve onlar sahih mi, zayıf mı, uydurma mı onları ortaya koyuyor. Bu rivayette geçiyor 2123 numarada levlake levlake ma halaktul eflak. Burada la de koyarlar levin cevabı olarak. La ma halaktul eflak manasında. Mevzu'un Sagani bunun mevzu olduğunu söylemiş. Ama diyor böyle bir rivayet olmasa dahi ben bunun manasının sahih olduğunda söylüyorum diyor. Yine İbnül Cevzi'nin El Mevzuat isimli eserinde uzunca bir rivayet var. Bu rivayetin sonunda da levlâke ya Muhammed, ey Muhammed sen olmasaydın ma halaktut dünya, ben dünyayı yaratmazdım ifadesi var. Bu rivayet bununla birlikte tamamen nedir? Hâzâ hadisun mevzu'un. Bu uydurma bir hadistir, uydurma bir rivayettir. La şekke fihi. Bunda herhangi bir şüphede söz konusu değildir diyor İbnül Cevzi'de. Söz konusu iddiayı doğrulamak için Yüce Allah'ın yarattığı ilk şeyin Hazreti Muhammed'in nuru olduğu iddia ediliyor. Bununla ilgili de bir rivayet var. Evvelu ma halakallahu. Yüce Allah'ın yarattığı ilk şey nedir? Nuru nebiyyike ya Cabir. Ey Cabir, senin peygamberinin nurudur. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nurudur diye bir rivayet var. Bakın bir diyor. Hemen aşağıya bakalım dipnota. İşte burada da diyor ki mevzu'un, bu rivayet mevzudur, uydurmadır. Dolayısıyla levlake rivayetine delil olarak getirilen diğer rivayetler de uydurma. Bu rivayette Keşfül Hafa'da geçiyor. Acluni'nin yine. Bu konudaki bir başka rivayet de çokça tekrar ediliyor. Hakim'in Müstedrek'inde geçen 4274 numaralı rivayet. Burada Hazreti Adem'in Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ismiyle bir hakkı Muhammed'in diyor bak. İstiğfarda bulunduğu, af dilediği, Cenab-ı Hakk'ın da onu affettiği aktarılıyor. Şimdi rivayetin sonuna gelelim. Ve iz seelteni bi hakkihi, sen Muhammed'in hakkı için benden istedin. Madem öyle fakat gafartu leke, ben de seni bağışladım, affettim diyor. Ve levla Muhammedun, eğer Muhammed olmasaydı ma halaktuke, ben seni yaratmazdım. Hazreti Adem'e dahi bunu söyledi. Dolayısıyla her şey Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine yaratıldı diye iddia ediyorlar. Bakalım rivayet 3 numara. Ne diyor 3 numarada? İsnaduhu vaifun cidden. Gerçekten çok zayıf bir rivayet.
Neden? Çünkü Abdurrahman bin Zeyd bin Eslem yine teferrüt, infirat ediyor. Burada tek kalıyor ve huve zaifun bittifak. Zaten bu adam da ittifakla zayıf bir ravi. Abdurrahman bin Zeyd bin Eslem ittifakla zayıf bir ravi. Bir de o teferrüt edince, yani sadece ondan rivayet gelince buradaki metinde ciddi manada zayıf bir rivayet oluyor. Herhangi bir delillik teşkil etmez. Belki burada delil olarak ciddiye alınabilecek tek rivayet Adem ruhla beden arasındayken ben peygamberdim rivayeti. Bu yine Acluni'nin Keşfül Kafasına geçiyor. Tirmizi bu rivayeti hasen sahih kabul ediyor. Aynı şekilde Hakim de sahih kabul ediyor. Ancak bu rivayet söz konusu duruma delil olmaz. Neden? Bu rivayeti biz kader bağlamında değerlendirebiliriz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ben peygamberdim, cesetle ruh arasındayken ben peygamberdim derken aslında kadere atıf yapıyor. Yani diyor ki kader planında zaten benim peygamber olacağım belliydi. Dolayısıyla bu illa peygamberimizin o dönemde yaratılmış olduğu, nurunun var olduğu, onun nurundan her şeyin meydana geldiği, Hazreti Muhammed olmasaydı alemlerin yaratılmayacağı manasına gelmez. Yani delil olarak ispatta bu yok. Bu rivayet sahih olsa dahi söz konusu durum için herhangi bir ispat teşkil etmez. Bunu biz farklı şekilde de kader planında da yorumlayabiliriz. Bu konuyla ilgili sahih ve ciddi hiçbir delil yok. Bana sorarsanız buna zaten gerek de yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zaten büyük bir peygamber. Allah onu son peygamber olarak seçmiş. Kur'an'ı vahyetmiş. Miraç'ta onunla görüşmüş, konuşmuş. Daha ötesine gerek yok ki. Neden böyle bir şey yapmaya çalışıyorlar? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın büyüklüğünü ispatlamak için sahih olmadığı halde bu rivayetleri neden kullanıyorlar? Ben açıkçası çok anlayamıyorum. Belki Hristiyanlarla yapılan tartışmalar gereği olabilir. Çünkü orada Allah'ın oğlu diyorlar. Bu kadar büyük gösteriyorlar. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı da büyük göstermeleri lazım. Bunun için belki böyle iddialarda bulunuyor olabilirler. Nitekim tarihte bunlar var. Veya Hazreti Peygamber'i kabul etmeyenler, Hazreti Peygamber'in büyüklüğü noktasında kusur işleyenlerden dolayı belki bunlar yapılıyor olabilir ama gerek yok. Zaten Kur'an'ın ona inmiş olması, son peygamber olarak seçilmiş olması, Allah'ın bizzat onunla konuşması onun büyüklüğünü gösteren çok önemli deliller. Yine bana sorarsanız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam büyüklüğünü şu söz, şu şiir diğer hepsinden daha güzel şekilde ortaya koyuyor. Nedir o? Muhammedun beşerun la kel beşeri bel huve yakutun beynel haceri. Muhammed de bir beşerdir ancak diğer beşerler gibi değil. Diğer insanlar gibi değil. Aksine o taşlar arasındaki yakut gibidir. Evet, yakut da bir taştır ancak diğer taşlar arasında çok değerlidir, çok kıymetlidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın değerini, kıymetini bu söz çok daha güzel ifade ediyor. Dolayısıyla bunlara zaten ihtiyaç yok, gerek de yok. Allah'a emanet olun, selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.